TV Malatya ekranlarından iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle sizlerle birlikteyiz. Darbe girişiminin ardından başlayan kurumlardan görevden alma operasyonu Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne de sıçradı.
Malatya Büyükşehir Belediyesi'nde FETÖ-PYD soruşturması kapsamında iki kişi görevden alındı. Edinilen bilgiye göre daha önce belediye başkan yardımcılığı görevinde bulunan ve proje biriminde görevli bulunan Ahmet Ceylan ile Sosyal Yardımlar eski müdürü olarak görev yapan Muhittin Turan'ın görevden alındığı öğrenildi.
Yüksek Öğretim Kurulu'nun istifa çağrısına İnönü Üniversitesi'nden 14 dekan da yanıt verdi. Dekanlar istifa dilekçelerini rektörlüğe sundu.
Yükseköğretim Kurulu'nun yaptığı açıklamaya göre Türkiye genelinde devlet ve vakıf üniversitelerinde görevli toplam 1577 fakülte dekanın istifasını istemişti. Yükseköğretim Kurulu'nun istifa çağrısına İnönü Üniversitesi'nden 14 dekan yanıt verdi. İnönü Üniversitesi'nde görevli 14 dekan istifa dilekçelerini rektörlüğe sundu. YÖK bu süreçten sonra 2547 sayılı kanun kapsamında üniversiteleri yeniden dekan atayacak.
Darbe girişimi sonrasında 2. Ordu Komutanlığı'nda gözaltına alınan askerlerden 20'si daha tutuklandı.
Askeri darbe girişimi sonrası 2. Ordu Komutanlığı'nda gözaltına alınan askerlerin adliye sevkleri devam ediyor. Gruplar halinde tutuldukları polis okulundan geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye götürülen 22 asker tutuklanma talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edildi. Mahkeme Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birliğini bozmak, devlete karşı tahrik, askeri tesisleri tahrip ve düşman askeri hareketleri yararına anlaşma, anayasayı ihlal, Cumhurbaşkanına suikast ve fiili saldırı, yasama organına karşı suç, hükümete karşı suç, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne karşı silahlı isyan, silahlı terör örgütüne üye olmak, silah sağlama, suç için anlaşma, askeri komutanlıkların gaspı, askeri itaatsizliğe teşvik suçlarına iştirak gibi suçlardan 22 askerden 20'si hakkında tutuklama kararı verdi. 2 asker ise adli kontrol kararıyla serbest kaldı. Aralarında rütbeli askerlerin de bulunduğu 20 asker daha sonra geniş güvenlik önlemleri altında Malatya E tipi cezaevine gönderildi.
Darbe girişimi sonrasında suların durulmadığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde operasyon devam ediyor. Malatya 7. Ana Jet Üs Komutanlığı'nda 9 pilot gözaltına alındı.
15 Temmuz akşamı darbe girişiminin ikinci dalgasının yapılacağı nokta olan 7. Anajet Üssü'nde operasyonlar devam ediyor. Darbe girişiminde 7. Anajet Üs Komutanlığı'nda savaş uçaklarını havalandırmak için emir aldıkları öğrenilen 9 pilot gözaltına alındı. Pilotların Emniyet Müdürlüğü'ndeki sorguları devam ediyor.
Bakan Bülent Tüfenkçi darbe nöbeti tutan Malatyalılara teşekkür etti. Tüfenkçi vatandaşın yoğun sevgi gösterisiyle karşılaştı.
Darbe girişimi sonrası meydanlardan ayrılmayan Malatyalılar dün akşam Bakan Bülent Tüfenkçi ile buluştu.
Asla ve asla vereceğimiz cezalarla bu insanların, bu zihniyetteki insanların bir daha böyle bir şeye kalkışmasını ebediyen engelleyecek cezaları ortaya koyacağız. İnşallah yarın Bakanlar Kurulu'nda ne yapacağımızı da Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız birlikte açıklayacaklar.
Valilik önünde toplanan vatandaşa Ankara'dan katıldığı telefon bağlantısıyla hitap eden Bakan Bülent Tüfenkçi ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Öznur Çalık, Malatyalılara teşekkür etti. Yaşanılan zor dönemde desteklerini esirgemeyen ve vatanına sahip çıkan Malatyalılara teşekkür ediyoruz diyen Bakan Tüfenkçi ve Milletvekili Çalık'ın sözlerini vatandaş sürekli tezahüratlarla kesti.
Demokrasi nöbetimize biraz daha tutarak inşallah dosta düşmana mesajımızı verdikten sonra yine gündüz işlerimizin başına geçeceğiz ve bu ülkeyi kalkındırmak için, bu ülkenin refah düzeyini artırmak için gece gündüz çalışacağız. Çünkü biz bu ülkeye sevdalıyız. Çünkü biz bu millete sevdalıyız. Çünkü sizler bu yarınlarınız bu ülkede, umudumuz bu ülkede, yarınlarımız bu ülkede. Birileri gibi bizlerin umudu Amerika'da değil. Birileri gibi bizim umudumuz Avrupa'da değil. Bizim umudumuz sizlerde. Onun için biz bu topraklarda gerekirse ömür boyu nöbet tutmaya hazırız. Malatyalı da hazır, ben buna inanıyorum. Bütün Malatyalı hemşerilerime iyi akşamlar diliyorum, iyi geceler diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Şimdi vatandaşlarımızın üzerinden tank geçiren bu FETÖ terör örgütü bilsin ki onun karşısında aslanlar gibi bir lider var. Aslanlar gibi Türkiye'nin sahip çıktığı bir lider Recep Tayyip Erdoğan var.
Malatya'm asla onlara geçit vermeyecek inşallah. Sizler Malatya'm olarak bize sahip çıktınız. Türkiye'ye sahip çıktınız. Bilin ki vatana sahip çıkıyorsunuz. Siz vatana sahip çıkan bekçilersiniz. Siz bayrağa sahip çıkan bekçilersiniz. Cuma akşamından beri ben biliyorum ki ilk darbe girişim haberini aldığım anda Malatya'daydım ve Malatya'dan Ankara'ya gitmek üzere karayoluyla çıkmak üzere oradayken il başkanlığımın önünde toplanmaya başladığınızda saat 11'e gelirken ilk anda Malatya'm sokağa döküldü. Malatya'm vatan için, bayrak için, toprak için sahaya döküldü ve bu darbeye biz dur diyeceğiz dedi.
Milli iradeyi devirmeye yönelik yapılan darbe girişimine karşı tepkiler devam ediyor. Vatandaş tuttukları nöbetin 6. gününde.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Yıldırım'ın çağrısıyla şehir meydanını dolduran farklı siyasi görüşlerden on binlerce kişi meydanları bir an olsun bırakmıyor. Vatandaş demokrasi nöbetinin 6. gününde de darbe girişimine ve FETÖ cemaatine tepki gösterdi. Sabahın erken saatlerine kadar hükümet meydanı, İnönü ve Kışla caddelerinde nöbet tutan Malatyalılara Türkiye'ye yönelik düzenlenen darbe girişimine karşı tek yürek ve tek ses oldular.
15 Temmuz'da Fethullah Gülen terör örgütü tarafından darbe yapılmaya çalışıldı ve tüm Türkiye'de ayaktaydı, millet ayaktaydı. Malatya'da herkes ayakta ve şu an herkes protesto ediyorlar. Darbeye karşı tepkilerini gösteriyor. Malatya'da da tüm vatandaşlar caddelerde geziyor, protesto ediyorlar. Malatyalılarla konuştuk. Herkes Malatyalılarla görüştük. Malatyalılar tepki gösteriyorlar. Hükümetin yanında olduklarını söylüyorlar. Şimdi Malatyalılarla görüşüyoruz. Bakalım neler söyleyecekler.
Ben darbe hakkında iki çift lafım var. Daha önce de darbeler oldu. Darbeyi dedemize sorduk. Adnan Menderes'i niye astılar diye. Dedelerimiz dedi ki biz o zaman böyle yürümedik. Sonra dedim ki baba, babama sordum. Dedim baba Özal'ı zehirlediler. Niye zehirlediler? Siz engel olmadınız mı? O yine söylediler ki biz sizin gibi yürümedik. Şimdi yine darbe oldu. Tayyip'i yiyeceğiz dediler. Ama biz Allah'ın içinde 8 yaşındaki kızımla beraber çıkmışız, yedirmeyeceğiz. İnşallah da yediremeyiz.
İnşallah.
Darbe, askeriye bize darbe yapmaya çalıştı ama sivil vatandaş askeriye darbe yaptı.
Devletimizin, hükümetimizin yanındayız. Sonuna kadar Tayyip çıkın diyene kadar meydanlardan çıkmayacağız.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten biz Türk halkı olarak gerekli cevabı verdik. Malatya, Türkiye'de bir darbe olmayacağını bütün dünyaya gösterdik. Rabbim sokağa çıkıp ve ülkesine sahip olan bütün milletten Allah razı olsun diliyorum. Ve sabaha kadar Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ne zaman dur diyene kadar biz buradayız. Sabah 5'e kadar, 6'ya kadar gerekirse hiç yatmayacağız. Vatanımızı, milletimizi koruyacağız.
Biz de bu darbeyi kınıyoruz. Bu yapanların hepsinin hesabını sorulmasını istiyoruz. Devletimizin arkasındayız. Liderimizin arkasındayız. Elimizden her ne gelecekse, ne yapacaksak canımız da pahasına da olsa bunun için gerekeni yapacağız.
Peki siz neler söylemek istiyorsunuz?
Ben de devletimin arkasındayım. Onun için sokağa çıktım. Bunun için canımı vermek gerekirse canımı da vermeye hazırım.
Millet hep birlikte bir karşılık veriyor yani. Hani alıyor yani, dersini alıyor şu anda darbeciler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ikinci bir emrine kadar protestolar devam ediyor. Caddede de demokrasi nöbeti tutuyor. Bu duygular neler söylemek istersiniz?
Hani millet bir olması gerekiyor. Bugünlere karşı bir olması gerekiyor. Hani darbe hiçbir zaman çözüm değil. Olmaması gerekiyor.
Malatya için Büyük Birlik Partisi ve Malatya halkı ile birlikte hukuk ve demokrasi için bu nöbeti tutuyoruz. Hepimiz birliğiz. Hepimiz Türkiye için birlikteyiz. Teşekkür ederim.
Sen neler
Liderimiz Muhsin Başkanımızın bir lafını hatırlatmak istiyorum. Rahmetli Muhsin Başkanımız derdi ki, milletine, vatanına kurşun sıkan tanka selam durmam derdi. Biz de milletimize, vatanımıza kurşun sıkan tanka selam durmayacağız, meydan vermeyeceğiz Allah'ın izniyle. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bütün zalimleri tek tek dize getirene kadar komplocuları, FETÖ'cüleri özellikle deliklerinden çıksınlar. Onları çıkarıp tek tek boğazlayacağız, başka çaresi yok.
FETÖ Allah kahretsin. Boynu devrilsin inşallah. Gebersin inşallah. Allah Tayyip babamıza da yardımcı olsun inşallah.
Allah onu kahretsin. Allah onun belasını versin. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin inşallah. Allah Tayyip'i başımızda eksik etmesin. Allah ömrümüzü ona versin inşallah.
Tayyip içinse Tayyip'e canımız feda. Hepimiz Tayyip için buradayız. FETÖ delikte çıksın, biz biliyor FETÖ'ye ne yapacağımızı. FETÖ lağım faresi. Fare kendi büyük, küçük farelerini saldı. Onlar da hep haklandı.
Arkasındayız her zaman.
7'den 70'e Malatyalı herkes destek veriyor, herkes meydanda demokrasi nöbeti tutuyor.
Evet, her zaman da desteğimizi veririz. Yani terk etmeyin diyor zaten sokakları. Ne zaman ki terk edin derse o zaman terk edeceğiz.
Biz var olduğumuz sürece bu ülkeyi, bu memleketi bırakmayacağız.
Allah bu milletimizi korusun diyeyim. Rabbim esirgesin. Sonuna kadar buradayız. İnşallah bu Fethullah terör örgütünden kurtuluncaya kadar buradayız.
Hoş geldiniz.
Köy ve mahalle muhtarları da darbeye hayır dedi. Yürüyüş düzenleyen muhtarlara vatandaşlardan da destek geldi.
Darbe girişimini geri püskürten Malatyalılar meydanlardan ayrılmıyor. Malatya Köy ve Mahalle Muhtarları da bir araya gelerek darbeye hayır dedi. Muhtarların düzenlediği ortak yürüyüşe Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, AK Parti İl Başkanı Hakan Kahtalı, Köy ve Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Mustafa Eren, Akçadağ Muhtarlar Derneği Başkanı Eyüp Gönültaş, Battalgazi Muhtarlar Derneği Başkanı Vahap Ortaç ve çok sayıda vatandaş katıldı. Öğretmen evi önünde başlayan yürüyüş hükümet meydanında sona erdi. Yürüyüş sonunda Muhtarlar Derneği Başkanları ortak bildirilerini okuyarak darbe girişimini kınadı ve birlik olmak için Malatyalılara meydanlardan ayrılmayın dedi.
5 Temmuz'da milletimize ve devletimizin bütünlüğünü kastetmeye çalışan soysuzlara karşı Malatya muhtarları olarak tek vücut olduğumuzu bildirmek isteriz.
Tarihin var, tarihin var tarihlere sığmayan. Pişman olur, pişman olur senin dostun olmayan. Allah'tan gayrı, Allah'tan gayrı bilinir ki insanlığa yön veren merhametin dünyada bulunmaz, dünyada bulunmaz işin Türkiye'm. Canım, canım seda olsun sana, canım Türkiye'm.
15 Temmuz'da derin ve köklü bir devlet geleneğine sahip olan aziz Türk milleti ve onun göz bebeği halkımız demokrasiye bağlılığını göstermek için Başkomutanımızın talimatıyla sokaklara indi. Her şeye rağmen meydanları terk etmeyen vatandaşlarımıza minnettarız. Dün olduğu gibi bugün de Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğünü hedef alanlara karşı meydanlarda kalmaya tek yürek olarak devam edeceğiz. Dost düşman şunu bilsin ki muhtarlarımız milletimiz gibi demokrasiye zarar vermeye çalışan her türlü girişiminin karşısındadır.
Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti'nde yeni dönem başladı. Cemiyetin yeni başkanı gazeteci Kemal Deniz oldu.
2013 yılında kurulan cemiyetin ikinci olağan genel kurulu bugün yapıldı. Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti binasında gerçekleştirilen seçime kurucu başkan Ahmet Keskin, birinci dönem başkanı Mikail Pelit, cemiyet yöneticileri ve medya çalışanları katıldı.
Şimdi Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti'nin kurulmasına arkadaşlarımıza oturup karar verdiğimiz gün bir takım şeyler söylemişti ki en önemlisi şuydu. Biz öyle bir cemiyet olmalıyız ki örnek olmalıyız. Sadece koltuk, sadece makam için bir cemiyet kuralım, şurada onun için oturalım diye asla böyle bir düşünceye sahip olmadık. Ki tüzüğümüzle hakikaten iftihar ediyoruz. Tüzüğümüz çok önemli bir tüzüktür, çok değerli bir tüzüktür. Çünkü bir başkan sadece bir dönem başkan olabiliyor.
Tek liste olarak yapılan genel kurul sonrası yeni başkan gazeteci Kemal Deniz oldu.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy.
Sevgili meslektaşlarım, değerli arkadaşlar, birçoğunuzla Malatya'da yaşadığımız dönem içerisinde birlikte büyük çalışmalar yaptık. Çünkü ben Malatya aşığı ve hayatını Malatya'ya adamış bir insanım, herkes öyle bilir. Buradaki insanları da öyle görüyorum. Yaşı genç olan kardeşlerimin de divan başkanımız gibi bana yakın yaşta, ben ondan büyüğüm, yakın yaşta olan Naci Başkanımla da beraber büyük çalışmalar yaptık. Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti olarak gazeteci arkadaşlarımızın özlük hakları doğrultusunda sosyal hayatlarıyla ilgili refah ve huzur düzeyi noktasında önemli çalışmalar için projelerimiz vardır. Birlikte bunu sizlerle beraber biz diyerek yerine getireceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Bizden önce görev yapan tüm arkadaşlarıma asil veya yedek fark etmiyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Daha önce başkan olanlar bir sonraki yönetim kurulunda görev alıyorlar. Çoğu zaman bilirsiniz başkanlar yeniden yönetim kurulu üyesi olmaz. Kenara çekilir, köşelerde otururlar. Biz onların bilgi, beceri ve tecrübelerinin atıl bir şekilde kenarda durmasını istemiyoruz. Tecrübeleriyle, bilgi ve becerileriyle yeni katkılarını beklediğimiz için beraber çalışmanın gerekliliğine inanıyoruz. Onlar da böyle bir yüksek duyguyla bunu ifade ettiler.
Kemal Deniz'in başkanlığında oluşturulan cemiyet yönetiminde Ahmet Keskin, Duran Özkan, Serdar Borut, Mikail Pelit, Umut Bozkurtoğlu, Büşra Ünal, Cahit Özçelik, Murat Çolak, Bayram Güder ve Ömer Çelik yer alıyor. Malatya Gazeteciler ve Televizyoncular Cemiyeti'nin üst kurul delegeleri ise Kemal Deniz, Duran Özkan, Serdar Borut, Ahmet Keskin'den oluşuyor.
Yedincisi düzenlenecek olan Uluslararası Film Festivali'nde büyük ödül iki katına çıkarıldı.
Malatya Valiliği'nin koordinasyonunda Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin ana sponsorluğunda Malatya Kayısı Araştırma, Geliştirme ve Tanıtma Vakfı tarafından Kültür ve Turizm Bakanlığı, Başbakanlık Tanıtma Fonu Kurulu, Battalgazi Belediyesi, Yeşilyurt Belediyesi, Fırat Kalkınma Ajansı ve İnönü Üniversitesi'nin destekleriyle düzenlenen 7. Malatya Uluslararası Film Festivali Ulusal Uzun Film Yarışması'na katılım için son başvuru tarihi 23 Eylül 2016 olarak açıklandı. Katılımcıların festivalin www.malatyafilmfest.org.tr adresi web sitesinde yer alan festival yönetmeliğini dikkate alarak başvuru formunu ve formda istenen tüm materyalleri 23 Eylül 2016 günü mesai bitimine kadar Ulusal Uzun Film Yarışması Koordinasyon Merkezi'ne göndermeleri gerekiyor. Ön jürinin değerlendirmesi sonucunda yarışmaya kabul edilen filmler 4-10 Kasım tarihleri arasında ana jürinin karşısına çıkacak. Kristal Kayısı ödülünün yanı sıra en iyi filmin 150 bin lira, en iyi yönetmenin 15 bin lira para ödülü de kazanacağı yarışmada ödüle değer görülen film sahiplerine ödülleri 10 Kasım 2016 Perşembe gecesi düzenlenecek festival ödül töreninde takdim edilecek.
TV Malatya ekranlarında hazırlanan bir ana haber bülteninin daha sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.